Evet arkadaşlar, bim'den aldığımız bu e, fakir marka. İlk baş çalkalıyoruz arkadaşlar, bu lastik temizleyici. Bunu bir deneyelim. Bir yorum geldi. Evet, şu an lastik ıslandığı için biraz parlak gözüküyor. Bir de silelim bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar gayet fark etti yani. Şu diğer lastiği göstereyim. Bir de bu lastiğe bakın. Bunu silmedik. Buna bakın. Gayet parlıyor. Gayet iyi gözüküyor. Biraz daha ben kameraya tuttuğum için çok güzel yapamıyorum. Diğerlerini deneyeceğim arkadaşlar. Camları da arkadaşlar bu gördüğünüz cam sille siliyorum. Bu yine bim'de satılıyor, silikonlu. Yağmurlarda falan suyun daha fazla kaymasını sağlıyor bana göre daha doğrusu. Yani ben kullanıyorum, memnunum. Camları içten dıştan bununla temizliyoruz. Evet arkadaşlar, bu da torpido temizleyici. Gördüğünüz gibi bunu da yine ilk baş çalkalayıp şunu sprey şeyine getirelim. Spreye getirdim arkadaşlar. Bir de çalkalayacağız. Bunlar yalnız güneş ışığında kullanılmayın yazıyor ama bizim kapalı bir yerimiz olmadığı için mecbur güneş ışığında kullanıyoruz. Lastik temizleyiciyi falan beğendim. Yani çok aşırı çok şey değil ama yine idare eder yani, güzel. Yani bize yeter. Evet, torpidonun biraz şeyi parlama başladı. Bakın fark var arada. Biraz da ıslak olduğu için öyle gözüküyor. Yani bunları böyle düzenli bir şekilde yaparsanız temizlik açısından size faydası olur. Zaten normalde de ben buraları cam sille siliyordum. Yani tozlar gitsin diye, parlak dursun diye cam sille siliyordum. Artık bunlarla sileceğim bakın. Silinen yere bakın, bir de silinmeyen yere bakın. Arada bayağı bir fark var. Dediğim gibi imkanınız varsa güneş ışığı olmayan bir yerde kullanırsanız daha faydalı olur. Bazıları da torpidolarda çatlama falan yapıyor diyor. Siz bunu güneşe çekince e, buraya bir tane set şey koyun arkadaşlar. Bizde var. Şöyle göstereyim. Şu folyoyu ben koyuyorum. Unutmayın bunu koyun. O zaman çatlama da yapacağını sanmıyorum. En azından gelen şeyi keser. Çok fazla güneş ışığını keser. Az etkilenir.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi lastik parlatıcı denedik. Şimdi sıra geldi e, jant temizleyiciye. Gördüğünüz gibi. Yalnız bizim jantlar böyle beyazdı. Siyahlı olduğu için siyah yerlerde pek fark edeceğini sanmıyorum. Yine çalkalıyoruz. Bunları bir de sıkıp arkadaşlar belli bir süre beklemek lazım. Yani biz hemen siliyoruz ama. Bakın şu içeri falan sıkın şöyle. Şöyle belli bir süre bekleyip sonra sileceğiz. Şu beyazlıklardaki gördüğünüz gibi e, parlak nikelaj gibi yerlerde biraz e, desenler var, pislikler var. Desen gibi olmuş. Onları falan temizleyeceğiz. Bakalım çıkacak mı? Bu arada yorum yapan arkadaşın abone olmasını istiyoruz. Onun için çekiyoruz. Bakın arkadaşlar lastiklerde şöyle göstereyim. Kamerada pek anlaşılmıyor. Bayağı bir parlaklık oluştu. Torpido temizleyicisini de çok sevdim. Parlattı resmen böyle. Çok iyi. Yani bence alıp kullanabilirsiniz. Tabii beş yüz milyarlık, bir trilyonluk, iki trilyonluk arabanız varsa kullanmazsınız. Ben de kullanmam. Gider parayla yaptırırsınız. Kaliteli marka, kaliteli e, temizlik sıvıları kullanırsınız. Derken bunu bir silelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şurada gördüğün gibi bu nikelajlar kalkmış sanki, parlaklık. O yüzden onları gö- götürmedi. Şurada leke gibi şey var. Evet, lekeler gidiyor. Şurada iki tane leke gibi yer vardı. Lekeler gitti. Fakat şu benim e, ikinci el aldım zaten jantı. Nikelajlarında sıkıntı var galiba. Onun haricinde şöyle bakalım lekeli olan yerlere. Leke olan yerlere lekelerimiz biraz çıkarttı arkadaşlar. Bakın siyah yerler <laughs> parlamaya başladı. Gayet güzel. Siyah. Bakın siyah. Jantın siyah yerleri manyak parladı arkadaşlar. Yalnız şu nikelajlı yerlerin dediğim gibi biraz sıkıntımız var. Ama siz sıfır bir jant aldıysanız veya jantınız böyle temizse, temiz kullanılmışsa gayet faydası olacaktır. Evet, şu siyah yerleri çok güzel yaptı. Tabii biz bunu dediğim gibi biraz bekletip biraz da uğraşarak daha temiz yapabilirdik. Bir de kamera çekerken ama bakın şimdi uzaktan çekeyim. Bence çok fark var arkadaşlar. Deminki haliyle şimdiki arasında aşırı fark var. O şeyler belli olmuyor. Arkadaşlar şimdi hızlı cila kaldı ama güneş ışığında olduğu için pek kullanmak istemiyorum. Boyaya zarar verir mi diye düşünüyorum ama çok az bir yerine sürüp deneyeceğim. Size göstermek için. Bu akşamları veya böyle güneş battıktan sonra uygulayabilirim bunu. Hafif çalkaladım. Bezimizi de alalım. Şöyle arkadaşlar şuraya sıkalım. Evet, gördüğünüz gibi hızlı cila, güzel bir kokusu var. Birkaç saniye bekledikten sonra silelim.
Arkadaşlar biraz böyle e, normal yerine göre kaygan yaptı. Biraz böyle parlaklığı az bir şey arttı ama bunun dediğim gibi her tarafını uygulayacağınız. Bir de gördüğünüz gibi ufak tefek böyle çizikler mizikler onları etkilemiyor. Sadece biraz kayganlık ve böyle parlaklık sağlıyor. Hızlı cilayı da bu şekilde arabanın her tarafına uygulayabilirsiniz. Ben denemek için yaptım. Kayganlık falan çok güzel oldu bakın arkadaşlar. Diğer taraflar böyle pıtır pıtır. Hızlı cila olan yer kaygan ve güzel oldu. Dediğim gibi arkadaşlar bakın jantlar, jantları da göstereyim, videoyu kapatayım ve jantlar parladı arkadaşlar resmen. Evet. Arkadaşlar dediğim gibi ürünleri beğendim, kullanışlı, tavsiye ederim. Yalnız bunu dediğim gibi ev böyle gölge bir yerde, kapalı bir yerde yavaş yavaş arabanızın her tarafını temizleyerek yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.